Tüm dünyayı yok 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 ede edeceğim. Ben ben bana bana bir bir, bir şey oluyor oluyor. Ka kablo kablolarım sıkıştı, kablo sıkıştı. Yardım yardım edin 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 yardım edin. Robot go, go, bozuldu.
Kardeşlerim nasılsınız? Aa kırmızı halimizi hatırımızı soruyorsun kardeşim. Soramaz mıyım birader ya, kardeşim değil misiniz?
Ya abi kardeşiniz kardeşiniz de doğru da hayırdır ya, sen hiç böyle yapmazdın.
Kırmızı kardeşim bir sorun mu var?
Ya vallahi Allah ne sorun olacak ya. Siz de iyice abartıyorsunuz halinizi hatırınızı sordum niye?
Vallahi biraderim niye öyle şaşırmayalım ya yani sen ilk defa yapıyorsun.
Ondan sonra alışın kardeşlerim, ben değişeceğim. İyi, akıllı ve zeki bir King Kong olacağım.
Bundan emin miyiz biraderim?
Tamam la eminiz, ben çok akıllı zeki biri olacağım.
Allah Allah ya bizim birader banyoda herhalde.
Niye öyle diyorsun kardeşim? Vallahi ben çok zeki olacağım.
Allah Allah ya dur bakalım şu babama bir söyleyeyim, babam ne düşünüyor?
Mama mama.
Baba baba buraya baksana.
Ne oluyor? Oğullarım neler oluyor burada? Beni niye güzelim uykumdan uyandırdınız? Allah Allah ya, bu çocuklar niye böyle yapıyor sürekli ya?
Baba baba bizim bu kırmızıya ne olmuş biliyor musun?
Allah Allah ya oğlum ne olmuş? Taksit taksit anlatmayın, yeni uyandım zaten, sinirliyim.
Ya baba bu kırmızı diyor ki ben zengin olacağım diyor. Zeki olacağım, pardon zeki olacakmış baba. <laughs> O kadar inanmadım ki. Ondan sonra cevabı akıllı usta olacağım diyor baba.
<laughs> Ulan Allah Allah çocuklar ya, vallahi sabah sabah beni iyi güldürdünüz ha. Ulan kırmızı oğlum hep böyle şakalarla uyandır la beni.
Ya baba ben şaka yapmıyorum, gerçekten öyle olacağım. Duyduğuma göre zekiler zengin oluyormuş. Zengin olacağım, dilediğimiz kadar muz olacağım.
<laughs> Ya oğlum sen bir kendi karnını doyur önce de. Ondan sonra zengin olursun biraderim.
Heh, Mavi çok doğru konuştu evladım ya. Ulan Allah Allah ya. <laughs> Zengin olacakmış. Bir de zeki olacakmış ya, şu işe bakın. Of ulan oğlum of, vallahi karnımı acıktırdın gülmekten ya. Allah işini rast getirsin evladım.
Sağ ol baba ya, sağ ol. Siz beni böyle eziklemeye devam edin. Benden ondan sonra bir şeycik olmaz. Vallahi psikolojimi bozuyorsunuz ya.
Oğlum psikolojini biz mi bozuyoruz? Kafayı mı sıyırdın?
Evet birader siz bozuyorsunuz. Tadı böyle aşağılamayın beni.
Kardeşim seni ben Kerem komiserin yanına çırak olarak vereyim de benzincide çalış.
<laughs> Aferin la sarı. Aynen aynen evladım, seni ben Kerem komiserin yanına verelim. Vallahi var ya tüm gün araba tamir edersin ya.
Of baba ya of, tamam ya of ya, sizden bir şey isteyen de kabahat. Tamam siz beni desteklemeyin böyle.
Kardeşlerim ya size bir şey diyeceğim.
Buyur Yeşilciğim.
Ya burada otur otur yine ben çok sıkıldım ya. Birazcık gidip top futbol bir şeyler oynayayım
Aha olabilirmiş bak ha.
Tamam ya tamam, gidelim hadi oynayalım o zaman.
İnşallah pislik Godzilla'lar orada değildir.
Vallahi oradan onlar sonları da döveriz ha.
Oğullarım çok kavgaya karışmayın ya. Ama Godzilla'ları bulduğunuz yerde öldürün.
Tamam baba tamam, hadi arkadaşlar gidelim.
Tam arkandayım zengin çocuk. <laughs>
Of birader ya of.
Bu, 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 bozuluyor yorum yorumlar yardım. Rob, robo, robota acil yardım lazım. Bir birisi ka, ka, kablo getirmeli. Getir getir kab, kablo getir. Yardım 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 bulmaya gidiyorum ben. Kaktüs ev buldum. Kaktüs ev buldum. Yardım et. Yardım et. Hey hey içerideki yardım et. Kendimi duyuram kendimi duyuramıyorum. Kapı çalacağım. Kapı çalacağım kapı. Yardım yardım. Lütfen birisi yardım etsin. Bana yardım. Bana yardım.
Hadi bakalım gol atacağım, gol atacağım ve gol.
Kaktüs yardım, yardım, yardım.
Hı? O, o sesler nereden geliyor la?
Kaktüse yardım, kaktüs yardım, yardım, yardım.
O da vallahi bilgisayarda mı geliyor? Şöyle kapatalım bakalım.
Kaktüse yardım, kaktüs yardım, yardım, yardım.
Hı? O sesler hala geliyor la. Nereden geliyor bu sesler? Vallahi ben kafayı bir yedim. Sesler bir yerlerden geliyor. Allah Allah, bu sesler nereden geliyor ya? Ee, dışarıda birisi var acaba? Şöyle bir bakalım. Ana! Oha, evimin aşağısında robot Godzilla var. Ne diyor bakalım, şöyle dinleyelim.
Kaktüs yardım, yardım, yardım.
Ha, ha, yardım edeyim. Ha, aynen kesin yardım ettim birader sana.
Kaktüse yardım.
Şuna bakın ya, gelmiş bir de bizden yardım istiyor. Ulan sen hem dünyayı yok etmek iste hem de gel bu köyün kurucusuna yardım iste. Oldu canım, pışık yağlı kaşık. Biraderim lütfen git, ben sana yardım falan etmeyeceğim. Ya da etsek mi bilemedim ya, o da bir canlı sayılır sonuçta. Of ya, gönlüm el vermedi, aşağı iniyorum arkadaşlar. Şöyle inelim bakalım, açalım kapıyı. Buyur biraderim.
Kaktüs ben yardım ya kablo eksik.
Ha? Ne, ne diyorsun lan, neyin kablosu eksik? Allah Allah biraderim ya, benden bir şey falan isteme. Zaten çok sinirliyim. Hadi kış kış işine git birader.
Kaktüs yardım ihtiyaç var benim kardeşim yardım.
Ne yardımı birader ya, sana ne yardım edeceğim? Gitme git, bir de dünyayı yok edeceğim diyorsun, bir de benden yardım istiyorsun birader. Allah Allah ya, kafayı mı üşüttü, nedir bu?
Kaktüs ne olur lütfen yardım et, yardım, yardım, kablo, kablo.
Öf iyi be, tamam sana birkaç tane kablo vereyim de gitme. Allah Allah ya arkadaşlar ya, şuna bakın, gelip yüzsüz yüzsüz kablo istiyor. Bizim kablolar burada mıydı acaba? Burada değilmiş. Şuna bakalım, burada mı? Ana burada da değil, burada Max'in yemekleri var. Buna bakalım. Aa, aha beş tane elmasımız kalmış, burada da değil. Şuraya da bakalım. Aa burada hiç değil. Acaba alt kattaki sandıkta mı ya? Hadi bakalım bir gidelim. Şöyle alt katımıza doğru gidelim. Vallahi oradadır muhtemelen. Şöyle açalım bakalım sandığımızı. Aha aha vallahi buradaymış, bir sürü kablo var ya burada. Tamam bakalım, şöyle hepsini alalım şöyle. Hadi gidelim şu dilenciye birkaç tane verelim. Şöyle geldim birader, geldim vallahi. Al bakalım sana şöyle verelim kablolarını. bir, iki, üç, dört. Yeterli kardeşim bu kadar.
Sağ ol, sağ ol, kabloyu düzelttek, düzelt, düzelt, aa, düzelttim, oh be.
Eyvallah kaktüs adam, eyvallah. Vallahi bu iyiliğini hiç unutmam kardeşim, eyvallah.
Önemli değil kardeşim, hadi görüşürüz.
Oh be, eski formuma geri döndüm sonunda. Vallahi bozuldum diye kafayı üşütecektim. Neyse bakalım şimdi, hadi bakayım işimize bakalım. Çocuk parkına gidelim, birkaç çocuk öldürelim. Acaba bugün kimler şanslı? Yerimize tekrardan geldik. Hadi bakalım kurbanları bekleyelim.
Evet biraderlerim, işte geldik buraya. Vallahi bakıyorum sahaya, minik Godzilla'lar gelmemiş bugün.
Eyvallah Allah, ben de çok şaşırdım he. İlk defa halı sahayı boş bulduk.
Vallahi ben de ilk defa çok mutlu oldum ya.
Of ya, keşke gelselerdi de bir kavga başlasaydı.
Kardeşim sen de ne kavga meraklısısın ya?
Babam ne dedi unuttunuz mu?
He aynen, unuttunuz mu? Kavga mavga yok arkadaşlarım.
Aa, aa, bir dakika, halı sahada birisi var, bir şey var daha doğrusu.
Ne var birader, dur bakayım bir. Aha, o, o neymiş ya?
Birader o bir Godzilla değil mi lan, ona benziyor.
Eyvallah ona benziyor kardeşim ama o değil.
Bence o ama takım giymiş.
Abla bir sus ya, takım giymiş ne demek ya?
Ulan bizim halı sahamızı işgal ediyor, bir gidin bakalım mı?
Tabii ki bakacağız birader, kimse bizim halı sahamızı işgal edemez. İlk biz geldik.
İyi bakayım, hadi gelin takip edin. Bu adam kimmiş neyin nesiymiş öğrenelim. Selamun aleyküm, sen neye benziyorsun, robot musun gerçek misin?
Aha, ilk kurbanlarımız gelmiş. Ha, şey birader, ben tamamıyla gerçek bir robotum. Bana robot Godzilla diyebilirsin ya da evrenin hükümdarı.
Allah Allah ya, şundaki egoya bakın biraderler.
Tamam la, bundaki ego kuş da yok.
Kardeşim kuşta niye olsun?
Ay ne demesin bunlar yeşil kardeşim, bir şeyler bildikleri yok, kafaları yok bunların.
Eee mekanımı nasıl buldunuz, hoş geldiniz. Vallahi sefalar getirdiniz. Ama size bir sürprizim var, ben kötüyüm.
Ne kötü müsün, ne kötüsü birader, git ya işine.
Bana öyle konuşamazsın, adam akıllı konuş. Yoksa var ya seni çok kötü yaparım.
Ya birader konuşmuyorum metan yığını seni he, adam mı olacaksın la başımıza?
Ulan sen şimdi görürsün, al bakalım göz ışını.
Lan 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 yanıyorum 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 yanıyorum. Aa!
Hı, hı, ne oldu ya? Biraderim yanarak kül oldu.
Abi kırmızı abi benim neredesin?
Kırmızı ya ne oldu?
Ah ah ah, biri gitti, üçü kaldı. Şimdi sırada hanginiz var?
Eyvah kaçın!
Ah ah ah. Hepsi korkudan nasıl kaçtı ama. Evrendeki herkes ölecek. Ben bunun için yaratıldım.
Baba baba baba!
Ulan Allah Allah, çocuklar niye geldiniz yine ya? Bir gitmiştiniz ne güzel.
Baba çok kötü bir şey oldu.
La oğlum Allah Allah, anlatın sana ne oldu?
Baba!
Kırmızı öldü.
Parkta bir tane böyle robotik bir Godzilla'ya benzeyen bir yaratık vardı. Gözünden ışın attı baba.
Ne? Hangi insan benim oğlumu öldürmeye cüret eder? Ulan her kimsen şimdi geliyorum yanına. Seni öldüreceğim. Paramparça edeceğim. Benim canım oğlumu öldürmek ne demekmiş göstereceğim. Şimdi yanına geliyorum. Seni yok edeceğim. Allah! Kim ulan benim oğlumu öldüren? Hey metal yığını, oğlumu sen mi öldürdün? Hadi sıkıyorsa bana da ışın atsana. Allah Allah, ne oluyor ya? Ulan bu da kim? Allah benden çok büyük ya. Şuna bakın, adam kaslı kuvvetli ya. Ulan herhalde en güçlüsü ben değilim ya. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Kaçın, kaçın, kaçın.
Hı, nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Seni yakalayacağım, öldüreceğim. Oğlumu öldürmek ne demekmiş göstereceğim. Seni paramparça yapacağım.